Evet arkadaşlar, size bugün sıfırdan bir bilgisayar arkadaşlar nasıl toplanır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi önümüzde boş bir kasa var. Kasamız burada görüyorsunuz. Boş bir kasa. Şimdi bu kasaya arkadaşlar power'ımızı takacağız. Anakartımızı takacağız. Burada gördüğünüz kablolarımızı bağlayacağız. Kablolarımızı bağladıktan sonra arkadaşlar cihazımızı çalışır hale getireceğiz. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar ilk iş cihazımızın power'ını takmak. Cihazımızın üzerinde zaten gördüğünüz gibi bir power yok. Bir tane power'ımızı takacağız. Taktıktan sonra arkadaşlar detaylı detaylı ben size anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi power'ımız burada arkadaşlar. Power'ımızı takacağız. Power'ımızı fan arkadaşlar, fan alt tarafa bakacak şekilde, yani buraya kasanın içine bakacak şekilde arkadaşlar takıyoruz. Şöyle takacağım. Evet. Kasamızı oturttuk. Şöyle göstereyim ben size, bakın. Burada kasamızı oturttuk. Fanım, power'ımızı. Şimdi vidalarımızı vuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vidalarımızı vuracağız. Gördüğünüz gibi bakın. Kasamız burada. Şuradan biraz denk getireceğim. Evet arkadaşlar, vidalarımızı taktık. Tekrar kasamızı buraya koyuyorum. Şimdi ikinci yapmamız gereken şey arkadaşlar anakartımızı oturtmak. Anakartımızı bağlayacağız. Şimdi anakartımızı kutusundan çıkartalım. Evet, anakartımız bu arkadaşlar. Anakartımızı da şöyle çıkartacağım. Bakın, anakartımız bu. Asus'un bir anakartı. Modelimiz bu arkadaşlar. Bu anakartımızı takacağız. Burada bazı kablolarımız var. Onları gördüğünüz gibi bir SATA kablomuz var hard diskler için. Onu da şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ayrıca bir de en önemli şeylerden biri arkadaşlar bu. Bu olmazsa çok büyük sıkıntı olabilir. Çünkü bu olmazsa arkadaşlar cihazınız kasanın arka tarafında bulunan giriş bölümlerine koruma sağlayamazsınız. Bu da önemli. Bunu da aldık arkadaşlar. Ayrıca kitapçığa da ihtiyacımız var arkadaşlar. Kitapçıkta da gördüğünüz gibi içinde driver CD'miz var ve bağlantı kablolarını nereye takacağımızı gösteren sayfalar var. Onlar da bizim için önemli. Onu da bir kenara koyuyorum şu şekilde. Kasamızı şimdilik alalım arkadaşlar. Önce anakartımıza işlemciyi oturtup fanımızı bağladıktan sonra tekrar kasamıza koyacağız arkadaşlar.
Evet, anakartımı getirdim. Gördüğünüz gibi anakartımız burada arkadaşlar. Burada RAM slotu arkadaşlar. Bakın RAM slotu. Burada işlemci slotumuz var. Burada BIOS pilimiz var. Burada da arkadaşlar bu bölümde de cihazın bağlantı bölgeleri var. Yani USB'si, USB'ler arkadaşlar. Burada klavye ve mouse girişi, ses ve Ethernet bölümü arkadaşlar var. Şimdi burada da power'ı bağlayacağımız arkadaşlar, kasadaki power'ı bağlayacağımız bölge var. Burada SATA bölgesi var arkadaşlar. SATA kabloların gireceği yerler var. Bakın burada da. Önce yapmamız gereken işlemciyi takmak. İşlemciyi taktıktan sonra arkadaşlar, işlemcimizi taktıktan sonra fanımızı da takacağız. Fanımızı da taktıktan sonra arkadaşlar kasamıza bu anakartı oturtacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemcimiz burada. İşlemcimiz bu. AMD'nin bir işlemcisi. Yapmamız gereken arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemcimiz burada. İşlemcimizi kasaya, anakarta takacağız. Önce şurada bulunan arkadaşlar kolu kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar yukarıdayken, kol yukarıdayken arkadaşlar bu işlemcimizi takacağız. Bakın burada bir bakın köşede bir tane altın bir bölge var. Bakın orada bacaklar kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde arkadaşlar. Bu altın bölgeyi arkadaşlar burada bulunan kasanın üzerinde bulunan, bakın şöyle zoomlanayım. Bakın arkadaşlar burada işlemcinin bu köşesinde arkadaşlar şurada bakın köşe şeklinde burada köşeli yapılmış burası. Diğer bölgeler hep düz şekilde arkadaşlar. Bakın burası üçgen, üçgen, üçgen. Fakat bu bölge kare arkadaşlar. Bu noktanın olduğu bölge arkadaşlar kare. Bakın buralar üçgen, üçgen, üçgen. Fakat bu bölge kare arkadaşlar. Bu kare olan bölgeyi arkadaşlar anakartın üzerinde bulunan, şöyle tekrar göstereyim ben size. Bakın anakartın üzerinde bulunan arkadaşlar bu bölgeye bakın şuradaki kare olan bölgeye denk getirerek takacağız. Kolu kaldırmıştık arkadaşlar zaten. Böyle şöyle getiriyorum. Evet. Taktık ve kolu indirip arkadaşlar alt kısma orada bulunan tırnağı alt kısmına geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemcimizi taktık. Şimdi tekrar devam edelim arkadaşlar işlemimize. İşlemimizi taktık. Şimdi üzerine fanımızı takacağız. Evet arkadaşlar, işlemcimizi taktık. Burada bulunan bölgeleri söktük arkadaşlar. Çünkü bizim soğutucumuza göre uygun değildi. Yapmam gereken arkadaşlar şu şekilde, bu şekilde üzerine takmak. Fakat burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, termal macunumuzu süreceğiz. Termal macunumuzu sürdükten sonra takacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde koymam yeterli. O zaten yeteri kadar onu koruyacaktır. Böyle tekrar üzerine koyuyorum.
Evet arkadaşlar, fanımızı da gördüğünüz gibi taktık. Taktıktan sonra fanımızın kablosunu arkadaşlar anakart üzerinde bulunan soğutucu soketine takıyorum. Soğutucu fan soketine. Şöyle takalım. Evet, onu da taktık arkadaşlar. Şimdi genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Önce anakartımıza CPU'muzu taktık. CPU'yu taktıktan sonra fanımızı taktık. Fanımızı taktıktan sonra arkadaşlar fanımızın power'ını, yani fanımızın arkadaşlar anakart üzerindeki bağlantısını yaptık. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar RAM'imizi de takalım üzerine. RAM'imiz de hazır olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi RAM'imiz burada. Yapmamız gereken yerine takmak onu arkadaşlar. Burada bulunan arkadaşlar iki kulağı geri doğru çekiyorum. Bunu çektim. Buraya yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Önce bu tarafı buraya oturttum. Bakın şu tırnağı oturttum. Şöyle göstereyim ben size. Önce arkadaşlar bu bölgeyi buraya oturtuyorum. Sonra bu tarafı da oturtup arkadaşlar aşağı doğru bastırıyorum. Bakın bu tırnak yerine girdi. Şu an RAM'imizi de taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RAM'imiz burada. İşlemcimizi taktık zaten. Anakart bağlantımızı yaptık. Zaten RAM'imiz gördüğünüz gibi fana yakın olduğu için bu da gerekli soğumayı buradan alacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan sonraki kısmı kasaya takarak devam edeceğiz. Evet, kasamızı şöyle alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasamız burada. Burada arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi bu kablolar arkadaşlar. Burada USB port kabloları var arkadaşlar. Bu kablomuzda front audio ve diğer kablolar için bunlar da arkadaşlar diğer front audio olabilir. Onun için. Burada da arkadaşlar bu kablolarda bakın burada bir tane buzzer var. Burada buzzer kablomuz var. Power switch, hard disk LED, reset switch hepsi bunun içinde arkadaşlar. Burada da arkadaşlar güç kaynağımızın kabloları var. Güç kaynağının kablosunu tutan arkadaşlar buradaki şeyi çıkartıyorum. Bunu çıkardım. Güç kaynağı kablolarımızı arkadaşlar dışarı doğru veriyorum. Dışarıya doğru verdim. Şimdi yapmam gereken anakartımızı oturtmak ama anakarttan önce arkadaşlar bu parçamızı oturtacağız. Çıkartıyorum bunu kasanın içinden. Bunu arkadaşlar bakın klavye mouse portlar yukarıya gelecek şekilde arkadaşlar üst tarafa gelecek şekilde kasaya takacağım.
Evet. Bu bölgeye oturttum. Bakın arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi buraya oturttum. Şöyle biraz daha iteyim. Evet. Oturttum gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar anakartımızı oturtacağız. Bu kablolarımızı da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kablolarımı sadece şu tarafa aldım. Buradan geçirip arkadaşlar alt kısmı aldım. Şimdi anakartımızı yerleştireceğiz. Bakın anakartımız burada. Şu anakartımızın parçasını tekrar takalım yerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartımı yerleştiriyorum. Bakın kasanın içinde bulunan arkadaşlar delik yerlerine denk getireceğim onu. O şekilde takacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oturdu. Anakartımızı kasamıza oturttuk. Şimdi vidalarımızı vuracağız. Evet, anakartı kasaya taktık arkadaşlar. Vidalarını vurduk. Şimdi bakın şu kablolarımı takacağım. Burada şu kablomuz yeri zaten belli arkadaşlar. Bunu taktım. Bakın burada bir tane USB kablomuz var. Bakın bir deliği eksiktir arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın köşede. Bakın şurada arkadaşlar. Bu köşede arkadaşlar gördüğünüz gibi bir delik eksik. Kasada da taktığımız yerde arkadaşlar o bölüm eksik olan bölümü takacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle tekrar geri geleyim. Bakın burada da eksik olan yere takacağım arkadaşlar. Bakın aynı şekilde bunun bu tarafta eksiği olan oraya takıyorum. Bunu da arkadaşlar. Bu da bakın. Bu da HD audio arkadaşlar. Yani ön kısımda bulunan arkadaşlar ses girişlerinin bölümü. Onu da arkadaşlar bakın bunun da burada bu delikte bir eksiği var. Bu eksik olan bölgeye göre arkadaşlar o slota takıyorum. Evet, bunları taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hemen bağlantı kablolarının tamamını yaptık. Burada şeyle ilgili. Bir de fanımız var arkadaşlar. Bakın burada kasanın kenarında bulunan fanın kablosu var. Onu da arkadaşlar bir fan yeri burada buldum. Ona takacağım.
Onu da yerine yerleştirdim. Şimdi burada arkadaşlar genellikle en çok zorlanılan bölge arkadaşlar bu kasanın Power Switch, Reset Switch ve Hard Disk LED bölümleri arkadaşlar. Burada bakın bu dört bacaklı olan speaker. Zaten dört bacaklı olan speaker kendi ayrılmış arkadaşlar üst tarafta. Ve burada bakın şu bölgede arkadaşlar şurada hemen şeyin yanında pinlerin yanında hangi bacağın hangisi olduğunu yazan bir bölge var. Ama buradan bulamazsanız arkadaşlar bakın kitapçıktan da, kitapçığı da burada arkadaşlar bakın burada CD-ROM'u var, CD'si var. Kitapçıktan da bakın burada göstermiş. Step 6 olan bu bölgeyi bağlayacağız. Şimdi Power Switch arkadaşlar burada yazılmış. Zaten yanında yazıyor hemen. Power Switch arkadaşlar Power Switch yazan yere takıyorum. Burada başka ne var? Bu ne? Bakalım Hard Disk LED. Onu da Hard Disk LED yazan yere takıyorum. Arkadaşlar burada bir tane daha var. Reset Switch, Power Switch'in hemen altında arkadaşlar. Onu da takıyorum. Power LED'i de arkadaşlar şöyle yanına taktım. Evet, gördüğünüz gibi hemen hepsini taktık arkadaşlar. Alt bölgede bulunan şeyleri taktık arkadaşlar. Ön panelde bulunan açma tuşu, reset ve arkadaşlar LED tuşlarını taktık. Şimdi güç kaynağımızı bağlayacağız arkadaşlar. Bakın güç kaynağımız burada. Güç kaynağımızın ana kablosu arkadaşlar. Bakın ana kablosu. Ana power kablomuz bu. Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yeri zaten belli. Tek bu kablo buraya oldu zaten. Onu buraya takıyorum. Ayrıca kasanın üzerinde arkadaşlar bulunan şu bölgeyi onu da bağlıyorum ki kablo burada gereksiz bir alan kaplamasın. Fanın önünü kesmesin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, şöyle biraz daha. Evet. Gördüğünüz gibi kablomuzu taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablomuzu taktık. Şimdi burada diğer kablolar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bu ekran kartı ile alakalı. Gördüğünüz gibi. Bu gene bir başka bir ekran kartı bağlamak için. Bunlar arkadaşlar hard disk SATA girişleri. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane dört bacaklı olan var. Bu da gene power'ımızdan alakalı. Bunu da arkadaşlar power bölgesine takacağım. Gördüğünüz gibi ana power'ımızı taktık arkadaşlar. 12 ve 12 volt olan girişimizi de buraya taktık. Gördüğünüz gibi fanımız takılı. Bütün kablolarımızı bağladık. Şimdi sırada arkadaşlar ekran kartımızı takmak var. Şimdi ekran kartımızı takacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran kartımız burada, onu yerine takacağız. Bakın burada ekran kartının power girişi var arkadaşlar. Bu power girişe dikkat edeceğiz. Buraya kasamızdan gelen arkadaşlar ekran kartı kablosunu takacağız. Şimdi bunu takıyorum. Evet arkadaşlar, ekran kartımızı oturttuk. Burasına bir vida vuracağım. Evet arkadaşlar, ekran kartımın vidasını da takıyorum. Evet. Onu da yerine oturttuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi yerine oturdu. Burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın kırmızı kablo ekran kartı power'ımız. Bunu ekran kartımıza takacağız. Bakın buradaki yere şu şekilde yerine git. Gördüğünüz gibi 8 pinli. O da 8 pinli. Zaten başka bir tanesi olmaz arkadaşlar. Bu da ikinci bir ekran kartı takarsanız onu desteklemek için arkadaşlar. Evet. Onu da yerine taktık. Bunu da şöyle bağlayayım arkadaşlar alttan. Onu da taktık arkadaşlar. Şöyle alalım onu. Evet. Bunu da taktık. Ve burada arkadaşlar şu an hard disk bağlantılarımız kaldı. Şimdi hard diskimizi takacağız arkadaşlar. SATA bir hard diskimiz var. Bakın bu fan içinde arkadaşlar, önde bulunan fan içinde böyle bir bağlantı vermişler. Arkadaki fanımızı bağlamıştık. Bunu da arkadaşlar buradaki power kablolarından bir tanesine bağlayacağız. Onu da çalışır hale getireceğiz ama önce düzgün durması için şöyle biraz toplayacağım arkadaşlar onu. Şöyle bir tane şey vurayım ona. Bu şekilde onu topladık arkadaşlar. Buraya koydum. Şimdi CD-ROM'umuz var arkadaşlar. CD-ROM'umuzu da takacağız. Buraya koyuyorum. Bu şekilde yerine itiyorum. Burada delikleri var arkadaşlar. Deliklerimize vida takıp bunu sabitleyeceğiz. CD-ROM'umuzu taktık. Şimdi evet arkadaşlar, bir de şimdi SSD hard diskimiz var. SSD hard diskimizi takacağız. Şöyle önce kutusundan çıkartıyorum. Evet, hard diskimiz burada. Kurulumdan önce bunu çıkartın diyor. Bunu çıkarttım arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar nereye takabiliriz diye bakıyorum. Şuraya takabiliriz. Bakın bunun için burada bir yer ayrılmış arkadaşlar. Bakın burada bu bölgede. Bakın şurada şöyle göstereceğim ben size.
Bakın arkadaşlar bu bölgede onun için zaten bir yer ayrılmış. Ama siz kasada takabileceğiniz yer varsa kendi kasanızda arkadaşlar oraya takabilirsiniz. Ben şuraya takacağım. Evet, hard diskimizi de taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bağlantı kablolarımız var. Bu bağlantı kablolarımızı arkadaşlar takacağız. Burada şuradan geçiriyorum arkadaşlar. Şu alt kısımdan bu bölüme getiriyorum. Şu bölümde yer alan arkadaşlar hard diskin power'ını buradan veriyorum. Bunu taktık. Dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, bu fanları kapatmamaya çalışın arkadaşlar. O yüzden bu tarafa alıyorum. Bu şekilde fanları kapatmadan arkadaşlar mümkün olduğu kadar kabloları düzenli tutarak arkadaşlar kablolarınızı takın. Şimdi arkadaşlar burada SATA kablomuz var. SATA kablomuzu da takacağım. Kablolarımızı bir düzenli şekilde takalım arkadaşlar. Düzenli olmazlarsa fanları kapatır arkadaşlar. Fanları kapatırsa sisteminiz arkadaşlar bozulabilir. O yüzden kabloları toparlayın. Bir tarafta yığın onları arkadaşlar. Bir tarafı değerli toplu şekilde onları koyun. Bunu da taktık arkadaşlar. Şuradaki CD-ROM'un da arkadaşlar güç power'ını verelim. Bu kablolarımızı arkadaşlar bu şekilde topluyorum. Bunları bir lastikleyeceğim. Evet arkadaşlar, kablolarımızı topladık. Bu şekilde çok fazla yer kaplamasın diye şöyle topluyorum. Şöyle lastikledim arkadaşlar. Tekrar yukarıya koyuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anakartımızı taktık. Power'ımızı taktık. CD-ROM'umuzu taktık. Ekran kartımızı taktık. Hard diskimizi taktık arkadaşlar. Alt tarafta siz görmüyorsunuz, şu kısımda kalıyor. Bakın burada arkadaşlar hard diskimizi taktık. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bunların data kablolarını bağlamak hard disklerin arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar SATA kablomuz var. SATA kablomuzu çıkartıyorum. İki tane SATA kablosu verilmiş zaten, içinden çıkmış arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bunun arkadaşlar yönü önemli değil. İstediğiniz gibi takabilirsiniz. Artık neyi nasıl denk geliyorsa size bu şekilde takabilirsiniz.
Onu taktım arkadaşlar. Hard disk kablomuzu da buradan takıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hard diskimizi de taktık. Şu an kasada bulunması gereken her şeyi taktık arkadaşlar. Hepsi hazır. Bir power'ımızı arkadaşlar, elektriğimizi verelim. Bir deneyelim. Hem de ekran kartımıza görüntü geliyor mu gelmiyor mu onu da bir görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız çalıştı. Evet, ekran kartımız arkadaşlar, bakın ekran kartımızda ışıkları yandı. Görüyorsunuz. Şu an tamamıyla çalışır durumda. Zaten CD-ROM kontrolünden anlayabiliyorsunuz. Şuradan isterseniz bir de ekran görüntüsü alalım. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde arkadaşlar, en basit şekilde nasıl toplanır, nasıl çalıştırır arkadaşlar, bunu gösterdim size. Basit işlemler hepinizin başarıyla yerine getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Duydunuz zaten az önce buzzer'ın sesini. Cihazımız açıldı. Genel anlamda basit bir işlem. Hepinizin başarıyla yerine getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken husus arkadaşlar, muhakkak fanları önlerini açın. Kabloların onların önüne gitmesini engelleyin. Hem ekran kartı için hem normal CPU için arkadaşlar buna dikkat edin. Ayrıca data kablolarını takarken çok dikkatli davranın arkadaşlar. Kırmamaya çalışın. Fan aynı şekilde arkadaşlar, işlemciyi takarken muhakkak ve muhakkak arkadaşlar bacaklarını takmadan önce çıplak gözle bakın. İşlemcinin altındaki muhakkak eğrilik olabilir. O eğriliği düzeltin arkadaşlar bacaklardaki, ama çok ince bir şekilde cımbızla düzeltin arkadaşlar. RAM'i taktık. Fanları düzgün takın arkadaşlar. Kablo bağlantılarına dikkat edin. Anakartın üzerine bulunan kablo bağlantılarına dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yerine getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.